Bu soru da şudur. Soruyu da duyun. Avrupa'nın terakkisi dinden uzaklaşmaya, Müslümanların geri kalması da dine veriliyor. Bir yönüyle Avrupa'nın terakkisi dinden uzaklaşmakla olmuştur. Din dediğimiz zaman mutlak dini kastetmiyorsak doğrudur. Avrupa'nın terakkisi kilise duvarlarından dışarıya çıkmamış din, bir zamanlar içtimai hayata hakim olduğu müessir unsur haline geldiği zaman ilim adamları Engizisyon mahkemelerinde mahkum etmiş, kimisinin boynunu vurdurmuş giyotinle, kimisinin de gözlerini çıkarmış, ilme karşı, ilerlemeye karşı düşmanlık yapan papaz idaresi, ikliros, kilisenin içine çekilip din içtimai hayattan tecrid edildiği andan itibaren ilim adamları rahat düşünmüşler, rahat kanunlar vaz etmişler, rahat halka ilim öğretmişler, din engelini aşmışlar. Ama yine mevzuya girerken arz ettiğim gibi İslam hiçbir zaman kainata, ilme, düşünmeye, akla karşı çıkmamış ki. Efendim, onun dışında bir gelişme olmamış ki, ilme, terakkiye, medeniyete bunu zıt sayalım, zıt sayalım. Aksine yine başta arz ettiğim gibi, Jean'in, Jean, Sir James Jean'ın bir durumunu arz ettiğim gibi, Kur'an ayetleriyle, yüzlerce ayetiyle ilme teşvik etmiş, ilim adamlarını övmüş, hatta o ayette bir kıraat vardır, dikkatinizi istirham ederek arz edeceğim. İnnemâ yahşallâhu min ibâdil ulema. Bu şaz bir kıraattır. Makbul kıraat değil, mütevatir kıraat değil. Bu kıraata göre mana şudur: Allah ehli ilme karşı kendisine has, mukaddes saygısıyla saygılıdır. Bu tonu da hiçbir şey vermemiştir. Binaenaleyh, ilim, ilim adamı İslam'da daima teşvik görmüştür. Ama kökten kopulduğu, ecdadın hazırladığı temel ilmi prensiplere ters düşüldüğü, arka çevrildiği andan itibaren bizde tedenni başlamıştır. Değişik bir tabirle arz edeyim. Avrupa ellerini dinden gevşettikçe ilerlemiştir. Müslümanlar da ellerini dinden gevşettikçe gerilemişlerdir. Endülüs medeniyeti, Bağdat durumu, Emevilerin durumu, Osmanlıların muhteşem devirleri bunun kat'i şahitleridir.